Hepinize merhaba. Ben Furkan TANJU ÇOLAK. Biliyorum niye video çekiyorum diye merak edeceksiniz. Bakın uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü ben farklı iş YouTube'da birkaç sene uğraştım ve para kazanamayınca, yani para kazanmayla değil, ben bunu hobi olarak da yaptım. YouTube'a başlamak istiyordum küçüklüğümden beri ve sonunda denedim, birkaç sene uğraştım. Ama sonra dedim ben abone sayımı Enes abi gibi yapmak istedim. Para yatırımlar yapıp iyi bir şeyler yapmak istedim. İnsanlara yardım etmek istedim. Ama bunlar olmadı. Ben YouTube kanalımın abonesini yükseltemedim. Enes abi gibi olmak istedim. Olamadım. Ben de düşündüm ne yapabilirim dedim. Uzun bir süre YouTube'da ayrı kaldım. YouTube'u biraz birkaç sene YouTube bırakıp farklı para kazanma işlerini yapmaya başladım. Denedim olmadı. Web sitesi kurmaya denedim. Para istedi. Denedim. Ücretsiz web sitesi kurdum. Canva üzerinden kurdum. Ama artık çok iyi bir YouTube'dan da daha iyi kazanacağım bir iş yapacağım. Ve bu YouTube'da kardeşime devrediyorum kanalı. Artık videoları o çekecek. Ve size çok büyük bir haberim var. Enes Batur geri mi dönüyor? Evet, geri dönüyor galiba. YouTube'da gezerken bir müzik gördüm. Tıkladım ve dinlemeye başladım. Ve bu müzik Enes Batur'a ait oldu. Şey çıktım. Nereden mi? Biliyorsunuz internette ve sosyal medyada dolaşıyor. Enes Batur YouTube kanalının görselleriyle uğraşıyor ve farklı yapay zeka resimleri paylaştığı haberler çıkmaya başladı. Ama artık hepsi bitiyor. Bir de etrafı çekeyim istedim. Kendi kendime. Ama bu son bulacak çünkü büyük bir ifşa veriyorum. 4 saat önce, yani 4 saat önce Enes Batur YouTube'a müzik yapıyor. Bildiğiniz gibi Enes Batur'un müzikleri var. Yani Dolunay gibi ya da farklı türde müzikleri var. Biliyorsunuzdur. Ama YouTube'da uzun zamandır içerik üretmeyen Enes Batur durduk yere neden YouTube'a müzik attı? Bunu bilmiyorum. Araştıracağım ve bunu tüm sosyal medyada ki bir sürü kişiye göndereceğim. Bu haberi sosyal medya ve bir sürü WhatsApp grubuna göndereceğim. Ünlü olan herkes bu haberi görsün. Ve buradan tek birine sesleniyorum. Enes! Sesleniyorum.
Beni duyuyorsun Enes. Biliyorum. Bakın bu size değil. Beni duyduğunu ve gördüğünü de biliyorum Enes. Bu videoyu yükledikten sonra karşına çıkarsa şunu söylüyorum Enes. Ben senin gibi olmayı istedim. Olamadım. Kameranın dengesini de tutamıyorum. Ama ben senin gibi olmak istedim. Olamadım ama şunu bil Enes Batur. Ya da gerçek adını söylesem. Enes Batur Sungur Tekin. Bu ne biçim ad lan? Yani adı iyi de. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ya niye ben bu kamerayı Allah tutamıyorum ya. Tövbe tövbe. Ayıp şeyler göstereceğiz. Tövbe tövbe. Burada yetkililere sesleniyorum. Enes Batur geri döndü. Yetkili dediğim basına sesleniyorum. Enes Batur video attı. Bunu haberlere çıkarın. Bu arada arkadaşlar bir diziye başladım. İzlemenizi de önerir miyim bilmiyorum. Yaşınızın kaç olduğunu da bilmiyorum. Bence izlemeyin ya. Bir de bu videoyu son bir kelimeyle bitirmek istiyorum. Herkese görüşürüz. Bundan sonra YouTube kanalım Buğulem'e aittir. Ve söyleyeceğim tek bir şey var. Jose Pablo Emilio Escobar Gaviria. Laka Oplomo. Görüşürüz.